Affet beni akşamüstü gölgen varken, öğleden sonra affet ne
Çok fazla yediler. Bir canları var.
Oy!
zaman istersen. Affet beni gece vakti.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni manyak bir psikodelik videoyla karşınızdayım abi. Nono Live'da yayındayken yeni harita Livik'te çok efsanevi bir maç oldu. İzlerken gerçekten çok keyif alacaksınız. Şimdi buna benzer videonun devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlıca maça geçelim. Let's go.
Yok yok, bizde öyle şeyler yok.
O paraşüt nasıl açıldı öyle, ben yapmadım. Bak adamlar eşek gibi yukarı. Ben kayaya attım kendimi. Niye? Yukarıya bakarken.
İnşallah eve düşmezler.
Eve düştüler.
Olabiliyor, olabiliyor öyle şeyler.
Bir sıkıntı bu sizce halen daha.
Büyük ihtimalle düşecekler abi.
Evet sıkıntı abi.
Solumuz dolu.
Adam eve düştü.
Keleşim var.
Keleşim
Bir dakika.
Adamla aynı evdeyiz.
abi sende.
Oyun.
Aynı evi paylaşabiliriz kardeşim.
Ben sana
Aynı evi paylaşabiliriz.
Abi sorun değil de uzaklaşır.
Hayvanlık yapma. Hayvanlık yapma. Aynı evi paylaşabiliriz.
yavaş
Yan binada kankalar adam.
Oğlum bu ne lan? Dur dur, suratıma kapılar kapanıyor. Vural ne yapıyorsun?
Adam burada. Adam bunun içinde.
Tamam.
duydum adam.
İşte geliyor.
Adam içeride. Kardeşim.
Silah. Silah buldum, geliyorum.
Pardon abi. Pardon abi.
Kardeşim bir sakin ol. Gidecek gidecek gidecek. Oldu. Adam bir şokuna uğradı biz burada görünce. Olabilir. Böyle şeyler olabilir.
Allah. O ne lan? Namlu kuyruğu hafif makineli. O ne lan?
Kanka o benim kuyruğum. Bırakırsan sevinirim. Bir dakika.
Evet evet.
Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an gayet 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 güzelim.
Ben, orada bir bomba vardı ama kaçırdım onu, o detayı.
Hoşum. Yani biz bugün videoyu çekerken yemin ediyorum size, biz bugün videoyu çekerken çok güzel loot vardı.
Burada da
Şu an neden böyle bir loot çıkıyor bilmiyorum.
Evet. Bir takım talihsizlik abi.
Abi gerçekten bir takım talihsizliklerden dolayı bir takım talihsiz şeyler yaşıyorum şu an. Çok güzel loot vardı ama niye böyle oldu?
Demin ben atlatırken mi kıyamet kopuyor yani?
Ya.
Barış abi atlatınca gelmiyor adamlar.
Ne alakası var şimdi? Ne alakası var? Benim her baba yiğitin bir atlatış şekli vardır.
Niye abi?
Bir de vuruş şekli vardır.
Ha seni adamların püskürmesi mi oluyor abi?
Şimdi Barışçı'nın yönetiminde olmak var, bir de Vural Üzül'ün yönetiminde olmak var. Adamlar kulübelerden uzak duruyor.
Aga be.
Bak adamlar senin de kulübeden uzak duruyor. Ben de direkt haritaya inmiyorlar. Olduğum yere inmiyorlar. Olsun yani, bu raconumuzda olsun Vuralcığım yani.
Vallahi bilemedim abi şimdi. Bilemiyorum. Çok ilginç yani bu. Bir takım ilginç olaylar Barış abi.
Seviyorum bir de. Bir takımda seviyorum bu hayatı. Bu hayatı sevdiğim doğrudur. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Abi hile diyenler anasının karnına doğmamış demiş bir tanesi chatte. Arkadaşlar şimdi herkes hile diye, ben bu silahı kullanmayacağım bu arada. Bu silahı kullanacağım tabii ki. Ya yeni sniper güzel de gerek yok şimdi onu kullanmaya.
bence lootumuz nasıl?
Şimdi hile, insanların hile demesi normaldir. Ulan ey aklına sevdiğim. Sövmek yok, küfür yok çünkü bu yayında. Normal videodayken sövebiliyorum. Editörüm var. Burada editörüm yapamaz öyle bir şey. Her neyse. 2 gram iyi oynayan bizim halkta var bu. 2 gram birisini iyi oynarken gördüğü zaman hemen suçlamaya, taşlamaya, yuhlamaya ve kıskanmaya başlıyorlar. Siz bunlara aldırış etmeyin. Bunlara cevap vermeyin. Boş verin ya. Anladın? Her yiğidin bir kahpeliği var. Onların da kahpeliği bu olsun yani, anladın? Lan akıllı akıllı düşsünsün kanka.
Aga be.
Ben ayda 30 tane video yüklüyorum değil mi? Lan ben ayda 30 yüklediğim videoda niye 20 tanesinde birinci olamıyorum?
Araba geliyor. Barış abi gör.
Araba mı geliyor? Benim araba olabilir, dikkatli. Çizme. Evet geliyor, gidiyor araba.
Çok fazla yediler. Bir canları var.
Bir dakika. Ben gene çok güzel oynadım.
Aman geldikleri gibi giderler.
Yok abi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok pis kasıyor bu arada.
Yok oldular.
4 kişi olduğu
Evet
Evet.
anda bile çok kastı.
gerçekten.
Hoş değildi.
Öldüler öldüler. Blaz öldüler lan. Ölüye saygılı ol.
Lan sprey demiyorum.
Vedalaştı, öldü.
Ha tamam tamam tamam.
Bir sıkıntı var ya. Spreyler mi sıfırlandı?
Evet.
Hassasiyetler falan mı sıfırlandı?
Benim hassasiyet kötü zaten. Onu söylüyorum. Şu an.
Ben onu anlayamadım.
Spreylerde büyük bir problem var. Çok net yani bu.
Evet abi. Yani güncellemeden önce böyle değildi.
Erangel'de böyle mi? Erangel'de böyle miydi? Erangel.
Erangel'ı hiç oynamadım geldiğinden beri güncelleme.
Biri bize sıkıyor galiba.
Aa.
Hop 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 hop. Arka.
Bir takım müthiş spreyler abi.
Evet, gayet güzel vurdum. Çocuk kalkamadı olduğun yerde.
Süper abi.
Ben gidiyorum. Silahı cebime koydum. Let's go.
Oynayalım mı?
O
Hop hop hop.
Kastı.
çok az adamları var.
Sağlam kasıyor.
Bomba salladım bir tane abi, bir dakika. Bir tane daha sallıyorum.
Araba geldi. Araba
Duydum abi.
Araba geldi.
durdu.
Evet önümüzde o.
Yok artık.
Ben canımı basıyorum bir.
Ben de bombacı mülayim gibi.
Önümde biri. Abi bir tane nak var.
Güzel.
Bir tane daha var arkasında. Çok komik lan. Şurada abi. Nice o, nice o, nice o, nice o.
Tamam.
Tamam işte bu. Açıldık.
Let's go. Arkaya da arkalayalım. Ben loot'tayım kanka ama önce.
Arkada arkada.
Ben önce bir takım loot'tayım
Şunlardan bir takım bir şeyler alalım.
Barış abi ben ileri doğru gidiyorum.
arkadaşlar.
Sen orada kendine iyi bak.
Geldim kardeşim.
İşaretlediğim yerde,
Tutmak burada adam var.
Ne yapıyor lan?
işaretlediğim yerde.
Gördüm hacım.
Evet, ben de gördüm.
Birazcık vurdum. Yani korkutma ateşi.
4x'te bir sıkıntı var.
Abi spreylerde ciddi bir sıkıntı var ya.
4x çok kötü. Sniper dene.
Var var.
4x çok kötü. Çok sekiyor silah.
Bu ne abi?
Abi 4x bu kadar değildi benim. Niye böyle oldu ya?
Abi genel bir şey var. Seninle ilgili değil.
Evet.
Bir gitti.
Silahlar ekstra sekiyor.
Abi spreyler, skoplar falan sıçmış ya.
Oğlum 4x'im %11'de benim. Ben ayarlamadım böyle, nasıl yani? Vural, Vural koşuyor.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci.
Vural Üzül, Vural Üzül. O bir YouTuber, o bir kulübe pusucusu.
Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci.
Vural Üzül, Vural Üzül bombayı çekti.
Şah Batur geliyor.
Bombayla gider patlarım dedi.
Gül Batur birinci geliyor.
Vural! Tam orada işte, kayanın orada. Evet.
Evet. Duydum ama oynayamıyorum, yemiyorum.
Benim mermi daha var mı?
Süpersin Barış'cığım.
İkisini ben baydım.
İkisini de sen vardın kanka da vardı burada bende.
Hayır, imkansız.
Adam var bu orada, burada bir yerde.
Taşı nasıl geçtim ben? Arkadaşlar galiba hileyim ya. M24 mi ondaki?
Kaçma gel, kaçamaz. Dikkat edin ha.
Nerede bunlar?
Aa şey buldum lan. Barış alacaksın mı? MK12 var.
Yok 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 yok. Ben demeyecek, bıraktım Mek 12'yi. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? 4x'ler falan değişmiş.
Bir arka küçük var.
4x falan değişmiş.
Ya da DP alacağım. Abi çok değişmiş ya hassasiyetler.
Ben ayarlayacağım onu bu arada. Bulutu yükle desek, bulut yüklesek. Yapmıştık ya bir bulut.
Bulut tabanlı plana tıklayacaksın değil mi?
Evet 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 evet. Evet yapın, düzeldi düzeldi düzeldi.
Geliyor.
Nereden geliyor?
Nereden geliyor adam?
Hadi bakalım.
Nereye sıktın lan? Kardeşim! Neredesiniz abi? Neredeler? Airdropçuyu görürüm ama başı boş bir airdrop var önümde. Hemen sahiplenelim. Gidiyorum. Halen daha gitmekteyim.
Şimdi
I'm going. Hop. Airdrop'a gideyim mi? Gideyim ya. Korkanın çocuğu adam mı o? Değilmiş. Bak akıllı kimse bu akıl.
Gidelim abi, maksimum öldürürüz. Aa! Aa!
Benim
Sisleyeceğim, sisleyeceğim, bekle.
sıkıntı yok, safe'im. Safe'im abi, sen kendine iyi bak. Ya da bakma, bu kimsenin umurunda değil.
Adamlar zıplıyor.
Gördüm.
Adamlar zıplıyor.
Vurup vurup zıplamak nedir ama ya?
Abi benim 3x niye öyle sekti bu arada chat?
Çok kötü. Var bir şey var ya.
Çıkart kafayı, çıkart. Çıkart. Ayağımdan vurdum. Şunun arkasına geçti. Şuna. Alanı ölecekler. Alanı ölecekler. Çıkmak zorundalar. Tamam. Bulada sis atıyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana. Yok sıkıntı yok, gelsin.
Gelmesin gelmesin. Sis attım değil mi?
Bir dakika. Ya cover'da değil mi? Cover'da değil mi? Bir dakika.
Cover'da değil, sis attım.
Bırakalım göstersinler kendilerini ya.
Sis attım.
Acı çekerek ölsünler.
Ha, ben Bilat ben de o konuyla ilgili sıkıntı yok. Siz kendinize bakın.
Phoenix, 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 Phoenix. Şuraya.
Ah!
O sol arka var. Arka geldi.
Aynen arkada var.
Tamam. Bunları hallettim. Gel buraya, gel buraya. Phoenix, Phoenix, Phoenix.
Geldim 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 geldim.
Burayı hallettim.
Abi şuralarda da sıkan oldu.
Bunların ikisi de öldü. Bunların ikisi de öldü. Sıkıntı yok. Görüyorum.
Blood'ı harcadılar ya.
Abi onun canı çok az ya.
Bir can adammış. Evet.
Tamam, çok güzel. Lan tamam. <laughs>
Ne oluyor?
Yemin ediyorum 300 tane benim tavana geldi. Tavanı spreyledim. Allah beni yaksın. Blood.
Abi büyük bir sorun var. Acaba şeye Livik'e özel mi böyle bir şey?
3'e 3'sünüz beyler. 3'e 3'sünüz. Yok. Bak karşınızda 2 var.
Hey!
Oy!
Sağdan.
Sağda 2 var.
Oo! O ne o ne o ne o ne?
Sağ.
Gel gel, burası çok güzel. Burası çok güzel. Buraya gelin.
Vural önündeydi bir tane.
Duydum onu sanki bir çıtır ya.
Evet evet. Onu vurursanız karşıyla 2-2 kalacaksınız.
7-1 body.
Süper abi.
Bir daha body yedi.
Barış abi önümüzde sol önde pusan var.
Beni kaldıramazsınız bu arada, bilginiz olsun.
Emin misin?
Sol önde pusan var.
Aynen.
Geri, buraya sürüklenirse
Evet kaldıramazsınız.
Oraya çıkmıyor galiba.
kaldırabiliriz.
Tamam ben gidiyorum, adam çıkarsa vurursunuz. Beni vurmaya çalışırız. Yok ya, gaz.
Seni...
Dikkat edelim.
Buralarda adam var Barış abi.
Ha?
Insert'ıma bak.
Phoenix GG.
Yakın adam var bizde pusan.
Evet. Canı az, canı çok az. Çok güzel, canı çok azdı.
Sıkıntı yok.
Bayağı yedirmiştim.
Abi 2 vs 2 kaldı.
Barış abi kitini basana kadar.
Onlara ben 2-3 tane, ikisini de 2-2 body attım.
Hadi bakayım. Ne yaptın bayvan kardeşciğim? Gel bakayım buraya.
Gördüm.
Sağda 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 sağda.
Nerede? Nerede? Tamam dur bir dakika.
Adam değilmiş o.
Gör.
Baktığın yerde yere yattı vur.
Abi şaka mı bu? Ben görmüyorum.
Ben gördüm.
Ha ha tamam, bekle bekle. 7 body.
Yemin ederim hiç görmüyorum. Hiç görmüyorum.
Bir tanesi şurada. Lan niye reload atıyorsun?
Abi geldi geldi. Oynuyor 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 oynuyor.
Tamam bir tanesi o tek o tek o tek. Ne, eve girdi mi o?
Dibimde pusuyor.
Geleyim mi?
Ay bir canı var. Bitirdi beni. Abi akrep çok kötü. Ay şey P90 çok.
Duvar dibi kanka. Dikkat et.
Üçüncü şahıs yapıyor orada.
Tarayarak gelirsin.
Harikasın harikasın. Bas canını ya da
Canını bas kanka. Yukarıda gördün sağ üst tepede.
Sağ sağ üstte.
Ananı?
Hadi hadi hadi. Yok yok yok, vurmayacak vurmayacak vurmayacak.
Aa!
Soldan dolanabilirsin.
Yok yok yok.
Hadi.
çok güzel. Sağa kaçacak.
Yat lan aşağı.
Harikasın ya.
Yat lan aşağı. Yat oğlum.
Yapıyorsun bu işi ha.
Helal.
Adam bilgisayarı. <laughs>
Kat. Kat.
Bak güzel oyun ha bak Barış bu.
Aa. Ben bir tık iyi oynuyorum bu oyunu ya. Ben bir tık iyi oynuyorum bu oyunu. Çok güzel oyundu bu arada. Gerçekten içinden geçtik.
Olur mu?
Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri ekranda gördüğünüz gibi aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Onun yanı sırasında yayınlarıma katılmak isterseniz açıklamaya sabitlediğim yoruma Nonolay Barışçı'nın linkini bırakıyorum. Oraya tıklayarak yayın kanalıma ulaşabilirsiniz. Oradan üyelik açıp beni takip ederek her yayın açma anında bildirim alabilirsiniz. Eğer bana bu video yetmez, ben daha fazlasını isterim diyorsanız ekrana gördüğünüz videoları da izleyebilirsiniz ya da yan tarafında öyle yuvarlak bir tane resimcik var abi. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.